Herkes haddini bilecek. Ahmakça hareketlerden vazgeçeceksin kardeşim. Benim ne olduğumu anlay- anlayacaksınız. Al ulan al. Demek al. Bunların hepsinin hesabını size ödeteceğim lan işte. Ödeteceğim. Nihat'ın ne olduğunu alın. Delikanlı adam suda kız gibi yüzmez. Delikanlı adam suda karate yapar. Allah'ına kurban yarim, al bu canım senin olsun. Ya burada köpek balığı var mıdır lan acaba? Size yemin billah ederim, şu sudan bir köpek balığı çıksın, onu kötek manyağı yaparım ya. İmdat! İmdat! Belanızı. Lan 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 Acun abi yetişin lan! Lan!